İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayanlar lütfen arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizler için yepyeni güzel videoları sizler için hazırlıyorum. Geçelim videomuza.
Samurai sword on my back.
Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir barıştı ve evlenecekleri iddia ediliyor.
You don't know how to act. Maybe you should relax.
Geçtiğimiz günlerde bir mekanda beraber görüntülenen Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu ortalıkta dolaşırken kameralar karşısına ilk kez beraber çıktı.
Maybe you should relapse. Just kidding.
İddialara göre Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir evlenecekler. İkili artık ayrılmak istemiyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Stop, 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 stop.
Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.